Hep o gönül kapısının orada duruyordun. Hep kendine bir suretlerle geldin. Kendine farklı özelliklerini tanıttın. Ama sen izlediğin bedenden tek bir özellikten bakınca diğer özellikleri sendeki özelliklerle karşılaştırarak iyi kötü ayrımını yaptın. Oysa bütün özellikler senindi. O yüzden sana bazen başka suretlerden dendi ki ya sen bunu böyle yaşadın evet ama peki karşındaki olsaydın bir empatlık yapsana, bir onun yerine koysana kendini. Onun yerinde olsaydın sen ne yapardın dendi. Halbuki oradan Rabbim diyordu ki o özellik de senin. Sen de oradan baksan şu an karşında duran surete, yani kendine böyle yapardın. Yani her şey olması gerektiği gibi diyordu. Ama bunu duymadın çünkü birine baktın, hep biri gördün. O yüzden o gönül kapısından giremedin. Sevdim zannettin, aslında gerçekten hiçbir zaman sevmedin. Çünkü sevmeyi bilmiyorsun. O kilit açıldığında sevginin kendisi olduğunu, her şeyin sevgiden olduğunu fark edeceksin. Bilmiyorsun diyorum ama o senin zaten hücrelerine işlemiş. Sen sevgidensin. Fakat onu öyle bir kilitlemişsin ki, öyle bir üstüne perde çekmişsin ki o koşulsuz sevginin, farklı bakıyorsun, aynı göremiyorsun. İşte burada önemli olan farklı görüp aynı bakmak. Teke bakmak. Bir muz gibi soyabiliyor musun bütün gördüğün insanların suretlerini? O muz kabuğu gibi. Hadi bakalım o insanların bütün kıyafetlerini o muz kabuğu gibi bir soy bakalım. O zaman içindeki özün, o işte ruhumdan üflediğim dediğinle karşı karşıya geleceksin. Kendinle karşı karşıya geleceksin. Kendi kıyafetini çıkartmayı da unutma. O zaman bakacaksın, diyeceksin ki bütün kıyafetlerin ardında var olan tekmiş. Ben hep kendimden kendime konuşmuş, kendimden kendime söylemişim. Kendi özelliklerimi göstermişim diyeceksin.